Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bu kağıttan evde evin eşyalarını takıp oynayacağız. Hemen başlayalım. Eşyalardan biri bu sokak lambası. Hemen ay şurayı da sokak lambasını buraya takalım. Evet. Şimdi bir tane de masamız var. Masamızın bacaklarını ve kendisini hemen birleştirelim. Şöyle. Evet, taktık. Onun yeri de şurada bir yerde olacaktı. Hadi gir. Evet, masamızı da soktuk. Masanın üstündeki deliğe de şu kalbi takacağız. Evet. Şimdi şöyle çiçeklerimiz var. Onları takacağız. İnce yere ama <laughs> çıkartıp takmak daha kolay olur. Şöyle takalım. Büyük kısma da bu çiçeğimizi takalım. Şurada. Evet, hemen takalım bu rafımızı da. Raf mı bilmiyorum ama raf diyelim. Evet, rafı taktık. Ve şimdi de asıl detaylar olan çocuklarımıza geldik. Erkek çocuğumuzu buraya koyacağız. Ve kız çocuğumuzu da buraya koyacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. La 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 la. Birazcık merdivenden ineyim de çiçek koklayayım. Çok güzel kokuyor çiçekler. Neyse, yukarı çıkayım birazcık daha. Ay, haberlerim. Heh. La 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 la. Ben de birazcık televizyon izleyeyim. <laughs> Çok komikmiş ya. <laughs> Ben biraz gezmeye çıkacağım. Tamam tamam. <laughs> Hava çok güzel. Acaba söylesem Ali de gelir mi? Hemen sorayım. Ali, birlikte yürüyüşe çıkalım mı? Hava çok güzel. Peki, hemen geleyim. Geldim.
Aa, cidden hava çok güzelmiş. Evet. La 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 la. Çiçekçiden çiçek alalım mı? Olur. Hangisini istiyorsun? Tabii ki de bunu. Tamam, alalım. Evet, paramız ne kadarmış? 50 liraymış. Hemen vereyim. Heh, kaydım. Hemen evimize dikelim. Şuraya, şuraya dikelim. Diktik. Hadi eve gidelim de birazcık uyuyalım. Tamam. Yatak odası. Herkese görüşürüz sonraki videoya kadar.